Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde birden fazla koşulu değerlendiren if deyimini oluşturacağız. Daha önceki derslerimizde hep tek bir koşul vardı. Yani sayıyı kontrol ettik, saati kontrol ettik ama hep tek bir değişkeni kontrol ettik. Şimdi biz birden fazla koşulu denetlememiz gerektiği durumlar da oluyor. En basitinden bir sisteme giriş yaparken hem kullanıcı adını hem de şifreyi doğru bir şekilde girmiş olmamız gerekiyor. Bunların ikisini de aynı anda kontrol etmeliyiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kullanıcı adı için kullanıcıdan bir veri alalım. Input ile kullanıcı adı girin diyelim. Bir de şifre isteyelim. Onu da input ile alalım. Daha sonra if ile kontrol edelim arkadaşlar. If ile diyelim ki kullanıcı adı eşit eşittir ne olsun? A, B, C olsun. Şifreyi de kontrol etmemiz gerekiyor. Ama burada bir operatörle bunları bağlamamız gerekiyor. Yani doğrudan buraya şifre eşittir işte 1, 2, 3 diyemiyoruz. Bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Şu iki koşulun arasına bakın. Birinci koşul, ikinci koşul. Bunların arasına AND operatörünü yazıyorum. AND operatörü ne işe yarayacak? Bu iki şartın da true olması durumunda bana genel olarak true sonucunu üretecektir. Yani hem kullanıcı adı doğru olmalı hem de şifre doğru olmalı. Yani kullanıcı adı ve şifre doğru olursa sizi sisteme kabul edecektir. Buraya or yazarsanız eğer veya anlamına geliyor. Kullanıcı adı veya şifre doğru olursa sisteme giriş yapsın olur. Böyle bir şey mümkün mü? Yani kullanıcı adı veya şifreden bir tanesini doğru yazdığınız zaman sizi sisteme kabul eder mi? Hayır. Bu or'un anlamı bu şartlardan bir tanesinin doğru olması durumunda genel olarak true sonucunu üretecektir. Ama biz AND operatörünü kullanacağız. Çünkü her iki şartında doğru olması durumunda bana true sonucunu üretecektir. Hemen print ile diyelim. Giriş başarılı. Bir print daha yapalım. Sayfanıza yönlendiriliyorsunuz diyelim. Peki buradaki şartlarımdan bir tanesi doğru olmazsa false sonucu üretilecektir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Else ile hata mesajı vereceğiz. Kullanıcı adı veya şifre hatalı. Print diyelim tekrardan. Yeniden deneyiniz desin. Evet, şimdi kullanıcı bir isim girecek. Yani kullanıcı adı girecek. Kullanıcı adımız ABC'ymiş. Girdik. Şifre giriniz dedi. Şifre de 123'müş. 123'ü girdim. Bu ikisini doğru girdiğim anda bakın giriş başarılı dedi. Sayfanıza yönlendiriliyorsunuz dedi. Bu bilgilerden bir tanesini yanlış gireceğim. Mesela ABC dedim. 1 2 3 4 dedim şifreye. Bakın ne yaptı? Kullanıcı adı veya şifre hatalı dedi. Yeniden deneyiniz dedi. Şimdi sizlere şöyle bir tablo oluşturacağım hemen arkadaşlar.
Bu tabloyu bilmemiz gerekiyor. Şimdi şart 1 diyorum. Şart 2 diyorum. And operatörüyle true veya false olduğunu göstereceğiz. Şimdi şartlardan birisi true ve ikinci şartta true ise o zaman sonucumuz and ile bağladığımızda sonucumuz true olacaktır. Ama birinci şartımız false olsun. İkinci şartımız true olsun. Yani şöyle düşünün. Kullanıcı adını doğru girdi ama şifreyi yanlış girdi. O zaman sonuç ne olacaktır arkadaşlar? False olacaktır. Yani her iki şartın doğru olması durumunda sadece true sonucunu üretecektir. Şartlarımın birincisi true, ikincisi false olursa sonuç yine false çıkacaktır. Her iki şartım da false olursa o zaman sonuç false olacaktır. Ha, bunları ezberlemek zorunda mısınız? Değilsiniz arkadaşlar. Bunu mantıken düşündüğünüz zaman da çıkartabilirsiniz. En basitinden bakın, kullanıcı adı ve şifre olayını yaptık. Kullanıcı adı ve şifre doğruysa, true, true ise nedir sonuç? True'dur. Ama bunlardan bir tanesi yanlış ise o zaman ne olacak bakın. Kullanıcı adını yanlış girdi, şifreyi doğru girdi. Ne yaptı? False sonucunu üretti. Kullanıcı adını doğru girdi, şifreyi yanlış girdi. Yine false sonucu üretilecektir. Her ikisini de yanlış girdiği zaman yine zaten false sonucunu üretecektir. Yani bunu mantıken de çıkartabilirsiniz. Yani bu tabloyu ezberlemenize gerek yok. Ben size sadece hani görün diye yazdım bunu. Evet, bu şekilde arkadaşlar kullanıcı adı ve şifrenin doğru olması durumunda sisteme giriş yapmayı sağladık. Bu iki koşulu da birleştirirken AND operatörünü kullandık. Birden fazla koşulumuz varsa AND operatörünü kullanıyoruz. Ha, bunun dışında bir de OR operatörümüz var. Veya anlamına geliyor. Mesela diyelim ki yabancı dili İngilizce veya Almanca olanları işe alacağız dediğimiz zaman AND'i kullanmıyoruz. OR'u kullanıyoruz. Onu da bir sonraki dersimizde görmüş olalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.